Köpekler, insanlık tarihinde en sadık ve en güçlü yardımcı hayvanlardan biridir. Bazıları koruma işleri için, diğerleri avcılık için eğitilir. Bazı ırklar ise doğal güçleri ve yapıları nedeniyle çok güçlü olabilirler. İşte en güçlü on köpek ırkı. birinci. Kangal. Türkiye'nin en ünlü köpek ırklarından biri olan Kangal, güçlü çene yapısı ve kuvvetli vücudu ile bilinir. Genellikle sürü koruma işleri için yetiştirilir. Kangal, güçlü bir nüfus sahibidir ve aileye sadakatiyle bilinir. İkinci, Pitbull Terrier'i, kasları ve güçlü çene yapısı ile ünlüdür. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde birçokları tarafından tehlikeli olarak kabul edilir. Ancak bu görüş tamamen yanlıştır. Pitbull Terrier'leri sadık, dost ve eğitilebilir köpeklerdir. Üçüncü, İtalya'dan gelen bu köpek ırkı, eski Roma döneminden miras kalan bir ırktır. Bir güçlü vücut yapısı, büyük çene yapısı ve cesur karakteri ile bilinir. Genellikle bekçi köpeği olarak kullanılır. Dördüncü, Pinscher, Almanya'da yetiştirilen eski bir av köpeği olarak kullanılmıştır. Güçlü ve kaslı bir yapıya sahip olmasının yanı sıra, zekası ve sadakati de başka bir özelliğidir. Pinscher, polis köpeği ve koruma köpeği olarak kullanılır. Beşinci, bu güçlü bir çene yapısı ve dayanıklı bir vücut yapısına sahiptir. Eğitimi doğru yapıldığında çok sadık ve koruyucu bir köpek olabilir. Eski Roma döneminden kalma bir köpek ırkı olduğu düşünülür. Altıncı. Dogo Argentino, Arjantin'den çıkan Dogo Argentino, kaslı vücut yapısı ve güçlü çene yapısıyla bilinir. Genellikle avcı köpeği ve koruma köpeği olarak kullanılır. Eğitimi doğru yapıldığında sadık ve sevecen bir arkadaş olabilir. Yedinci. Japonya'dan gelen cesur, sadık ve koruyucu bir köpek ırkıdır. Güçlü vücut yapısı ile dikkat çeker. Genellikle bekçi köpeği ve koruma köpeği olarak kullanılır. Sekizinci. Sibirya kökenli bir köpek ırkı olan güçlü ve atletik bir vücut yapısına sahiptir. Dayanıklı bir yapıya sahip olan en sert koşullarda bile dayanabilir. Genellikle kızak köpeği olarak kullanılır.
Dokuzuncu. Almanya'dan gelen bir köpek ırkıdır. Orta büyüklükte bir köpek olan güçlü ve kaslı bir yapıya sahiptir. Genellikle avcılık ve koruma için kullanılır. Onuncu. Bu, güçlü ve dayanıklı bir yapıya sahip bir köpek ırkıdır. Özellikle Alpler'de kurtarma operasyonları için kullanılmıştır. Ayrıca büyük bir aile köpeği olarak da tercih edilir. Sonuç olarak bu köpeklerin hepsi güçlü, dayanıklı ve sadık köpeklerdir. Ancak eğitim ve sosyalleştirme işleri doğru yapılmadığında potansiyel olarak tehlikeli olabilirler. Bu nedenle köpeklerinizin her zaman uygun bir şekilde eğitildiğinden ve sosyalleştirildiğinden emin olun.